<laughs> Arkadaşlar bugün prensesimizi nereye bırakıyor seni? Evet, ver de bakayım kaskını takalım hadi.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Kaskını.
Bismillah. Ananı.
Heh, tamam.
Aa. Lan duyamıyorum.
Dur. Bekle, sıkalım bunu. Sıkalım ki çıkmasın değil mi? Kafanı kaldır. Heh, bekle. Ver bakalım eldivenlere. Gel ben yardım edeyim sana.
Ananı.
Heh. Tamam dur, düşmeyeceksin, sakin ol.
Bismillah.
İyi misin?
Değilim.
Şimdi ben oturup düzleştireceğim, tamam mı? Böyle sımsıkı tut. Bakayım, aferin. Tam doğru. Sakin, yavaş yavaş gidiyorum bak. Bak yavaş gidiyorum. Tamam mı?
Ananı.
Mina yavaş gidiyorum, sakin ol. Teşekkürler.
Allah.
Şşş, sakin ol. <laughs> Bak gidiyoruz.
Ananı.
Abicim hızlanmayacağım ama böyle gideceğiz. İyisin değil mi? İyisin değil mi?
Aa, iyi. Aynen.
Yaklaşma.
Abilere falan çalışmaya devam.
<laughs> Öyle diyorsun ha?
<laughs>
Bak heyecan yapacağım bir şey yokmuş değil mi? Tamam. Sakin sakin gidiyoruz bak. Az kaldı az.
Ananı ananı. Ay yavaş gördüm. Kapat.
Aksis'e gidelim mi?
Ha?
Aksis'e gidelim mi?
Lan hayır. Aksi gidelim diyor.
<laughs> Bak sakin gidiyoruz. İyiyiz değil mi?
Bak şimdi havaya bak lan.
Mina iyiyiz değil mi?
İyiyim iyiyim.
Tamam. Bak bana. Şşş, sakin.
Bak ya.
Bak yavaş gidiyoruz.
Aynen çok yavaş. Ananı ananı.
Şşş, sakin ol. Ya bu kız ya. Çığlık atma, sakin ol abişim.
Çarpınca bakıyorum. Allah!
Süpersin lan, aferin kız sana.
Aa! Aa! Bak Allah.
Bana yaklaş, bana bak, benden uzaklaşma.
İşte.
Tamam.
Daha ne kadar yok. Doğru gidiyorsun ha. Ben de az buçuk biliyorum. Yapayım tamam ya. Masalların evine yaklaştık şu an ama.
Evet az kaldı abişim, bak süper gidiyorsun. Devam edelim mi böyle? Aferin kız sana.
Bu ne ya? Çarpıklar var. Ay. Ay. Aa! Gel gel gel. Aa! <laughs> Allah Allah Muhammed.
Sıkı tutun, sıkı.
Abi şurada köpek görmüştük böyle. Ananı. Ananı.
<laughs> Oğlum bu kız.
Bir dur dinleneyim lan. Bir dakika.
Dur şurada duracağım.
Dinlendim. Vallahi Allah hadi. Ay. Ay.
Dinlendin mi?
Ay. Ay.
Dinlendin mi yeterince?
Yani hadi
Hadi sıkı tut, hadi. <laughs> El mi salladın?
He.
<laughs>
W yapıyorum hale.
Aa dayı.
Abicim tutun tutun sıkı.
Diyorlar lan. <laughs> Kolaymış. <laughs> Ben de büyüyünce mor istiyorum. Atatürk Üniversitesi. Karatik Üniversitesi. <laughs>
Kız nereden biliyorsun sen onu?
YouTube kanalı mı?
Ay senin ballarını yerim ben ya.
Ama sevmiyorum ben orayı. O üniversiteyi. Ya Allah!
Allah bağır kız.
Arap. Şuradan şöyle. Şurada.
Gel tamam, tutun bana.
Allah.
Aynadan kendine. Bekle bir fotoğraf alayım şurada. Tutun. Vizörünü kapat.
Arap Alpan yazıyor lan yeter.
Ne yazıyor?
Arap Alpan.
Bıktık değil mi Araplardan?
<laughs>
Ha? Heh. Heh, tutun abişim. Geldik zaten şurası.
Nerede de?
Şimdi abişim bekle, nasıl ineceğiz?
Ha?
Nasıl ineceğiz? Bekle. Ben bekle sen dur, tutun böyle. Dur bekle.
Ana.
Korkma korkma. Heh, gel bana. Sarıl abişim. Heh, tamam. Bekle. Şimdi arayalım. Bak bakalım nasıl geçti? Nasıldı, güzel miydi lan?
Evet.
Vallahi de.
Götümüz
Evet Mina, arkadaşlara bay bay yap. Bak bay bay yap. Kapatalım videoyu. Hadi görüşürüz gençler.
Bay bay.
<laughs>